Dostlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte 1000 IQ vs 0 IQ Brawl Stars videoları izleyeceğiz. Umarım güzel video olur. Güzel kardeşlerim, bir haftadır yaklaşık güzel video atamıyoruz. Değil. Dostlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars. Ne Brawl Stars? Tamam. O Brawl Stars. Haydi bakalım, şu anda da bir... Aa, oğlum ne oldu? Aha gidiyor. Cin gidiyor. Aha Cin ulti kastı. Lan ne oluyor?
Bakıyorsun öyle yine
Dostlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte 1000 IQ vs 0 IQ videoları izleyeceğiz. Brawl Stars'la ilgili videoları izleyeceğiz. Umarım güzel videoları. Videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimlerinizi fullemeyi unutmayın. Günlük video sözümüzün birazcık dışına çıkmış olabiliriz. O video sözümüzü yeniden tutmaya başladık ve bugün ilk gündeyiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz dostlar. Saat 16.00'da da bir canlı yayınımız olacak. Dostlar hemen o zaman videomuza geçelim. Dostlar geçtik videomuza. Gale atladı oraya, bakalım nasıl bir şey yapacak. Bu arada bu türde videoların devamı için sizlerden artı 75 atarsanız çok güzel olur. Şu anda like'lar bayağı bir düştü. Dostlar o yüzden bol bol like'lara basalım. Hemen devam abi. Devam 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 devam. Aha of. What is that? Aga be, üzdü. Üzdü. Devam. Oh Brawl Stars. Haydi bakalım, şu anda da bir... Aa, oğlum ne oldu? Aha gidiyor. Cin gidiyor. Aha Cin ulti kastı. Lan ne oluyor? Oha! Oha arkadaşlar o neydi? Oha çok iyi. Tebrikler. Cin tebrik. Devam. Aha Nani. Of of çok can yakar. Ay ay çok can yakar. Oğlum Nani çok mükemmel bir karakter ya. Yakından var ya, affetmiyor. Çok canlar yana yakar. Ay Nani ne yaptın? Devam. Hadi Bibi. Ne yapacaksın? Oha! Oğlum bunlar ne? No no. <laughs> Güzel. Aha. Ay Bibi. Oğlum oradan. Of. Abi. Vallahi az öncekine zeka mı desem şey mi desem bilemedim harbi. Devam abi. Ay ay. 3 kişi. Oğlum. <laughs> Ulan lan 3 birden gitti. Devam.
Nereye gidiyor? Oh. <laughs> Ay. Çok iyiydi lan hepsi. Aha gidiyor. Oğlum ne oluyor? Aa. Primo, El Primo. Oha. <laughs> Shelly de gaz attı. Aga be. Devam. Aha Bibi. Uf tek. Tek misin be? Oha. O ne lan? Aga şansa bak. Oha. Devam. Oğlum Bibi kör oldum Bibi. <laughs> Aga be. Aha. Abi biz buna işte şans diyoruz ya. Oğlum şansa bak Daryl'ın. Oğlum Brock iyi kötü bir yoklar lan oraya insan. <laughs> Komik. Aa abi 10 yüklü Bibi. Oy oy. <laughs> Gerizekalı. Devam. Bibi Bibi. Bibi na of of. Oh. Oğlum çok zekice bu arada. Aha. Oy. Oy. Abi Mortis geri zekalı. Aha. Helal. Oh yes. Ve Laura. Oha abi yapıyor bu sporu bu arada. Penny. Penny ne yaptın lan? Helal. Mike. Mike nasıl bir şu göster bize şu. Of. Biri gitti. Oy. Oğlum yavaş lan. Player in the hole. <laughs> Güzel. Helal. Tebrikler. Oğlum yavaş lan, ne yaptın? Mük. Devam. Just do it. Evet. Ay ay. <laughs> Very nice. Güzel. Beğendim. Aha geliyor bul. Bul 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 var ya can yakar. <laughs> Gerizekalı. Ama bu bir eski video olmalı. Çünkü Gale'in eski, yani önceden o kadar gitmiyordu. Gale de geri atıyor ya. Gale nasıl bir duygusuzsun. Aha. Oo. Gale gene şovunu, pardon Mortis gene şovunu yaptı. Ne yapacaksın? Evet. Aha. Nasıl bir şey olacak? Lan.
Aa, zekaya bak. Of, işte biz de buna tahmin diyoruz ya. Mükemmel bir zeka. Aha. Oha. Aga bu şans ya. Yüzde kaç şans be. Aha aha, Bibi geldi. Hello. Hello, what's up bro? <laughs> Ulan ulan. Güzel bu arada. Bayağı iyi. <laughs> Geri zekalı. Devam. Of, nasıl bir şey düşünüyorsun Mortis Bey? Oha. Ne yaptın lan? 16 yük adam. Aha, 16 yük adam öldü. 17 yüklük bir arkadaşı ölecek. O da ölecek. Demek ki neymiş? 17 yükte bazen iş yap. <laughs> Çıldıracağım ya. Abi tüm takımı da şey yapmazsın be. Ay helal lan. Ay. Of. Oha, ne yaptın abi? Shelly işte. İşte bu yüzden Shelly ya. Helal lan sana. Oğlum bu arada videoda ne kadar çok saçımla oynadım. Aha. Nereye geliyor? <laughs> Oğlum Mortisler şov yapıyor ya. Aha. Ay ay. Ay Tara ne yaptın ya? Tara var ya şov yapıyor. Devam. Helal. Colt taşıdı bu arada. Aa, Colt sıkışıyor. Colt ölür bu arada. Ross auto basıyor ya. Oy. Surge geldi. Surge öldü. Oy. Oğlum herkes mi bir 1000 IQ vallahi ya. Ay burada kalite çok kötü. Videonun kalitesi böyle. Hadi devam. Anakin. Anakin ne lan? <gasps> Bican. Bican ne lan? Helal lan sana. Jackie gidiyor. Oha. Dostlar videomuz bu kadardı. Video sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Şu anda sağda bir, solda da bir tane video çıktı. Ortadan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dostlar bu türde videoların devamı sizlerden artı 75 like bekliyorum. Şu an aşırı like'larımız düştü gerçekten. Like'lara basalım. Bir de videoyu sonuna kadar izlemeyi de unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle bay bay.